Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi stüdyolarımızdan hepinize merhabalar. Ben öğretim görevlisi Doktor Alper Efe. SağlıktaİnovasyonProgramı'na devam ediyoruz. Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi TeknolojiTransferOfisimiz, akademisyen, öğrenci ve mezunlarımızın bilimsel buluş ve bulgularını geliştirebilmeleri, ticarileştirebilmeleri için atacakları adımları kolaylaştırmak adına proje destek hizmeti, üniversite sanayi işbirlikleri, mevcut proje ve ürünlerin patent ve faydalı model hizmetleri, eğitim destekleri ve girişimcilik hizmetleri sunmaktadır. Bu doğrultuda üniversite ve kampüs olanaklarını tanıtmak, öğrenci ve akademisyenlerimizin Ar-Ge, inovasyon, proje çalışmalarını ivmelendirmek, fikri mülkiyet ve patent konularında farkındalığı artırmak, kurum içinde ve dışında çok disiplinli işbirliği geliştirmek amacıyla kıymetli hocalarımızla röportaj dizisine devam ediyoruz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Bu haftaki konuğumuz Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesinden Sağlık Yönetimi Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Bahar Çelik. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk hocam.
Dilerseniz hemen sorularımıza geçmek isterim. Öncelikle eğitim ve araştırma ve idari geçmişinizle kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii. Sizin de söylediğiniz gibi Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sağlık Yönetimi Bölümü öğretim üyesiyim. Ama akademik geçmişim işletme üzerine, işletme mezunuyum. Yine doktoramı da işletme üzerine tamamladım. Çalışma alanım tüketici davranışları ve veri madenciliği, ikisini birleştirerek hani çalışmaya çalıştım. 13 senedir akademik sektörde görev yapıyorum. 2009'da Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde göreve başladım. 2021 yılından itibaren de Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde görev yapmaya devam ediyorum. Tabii öğretim üyeliğinin yanında aynı zamanda kalite koordinatörlüğünü de yürütüyorum. Malum son dönemlerde bütün yükseköğretim kurumlarında kalite kavramı çok fazla önem kazanmaya başladı ve tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak kalite yönetim sistemi ile ilgili bir altyapı kurulmaya çalışılıyor Yükseköğretim Kalite Kurulu Başkanlığı'nda.
Evet.
Aynı zamanda şu an rektör danışmanlığı görevimi de yürütüyorum. Kaliteden sorumlu rektör danışmanlığı görevimi. Bu şekilde.
Evet. Çok güzel. Evet, eğitiminizi tabii pazarlama üzerine tamamladığınızı ve pazarlama ve özellikle veri madenciliği konularında da pek çok çalışmalarınız olduğunu biliyoruz.
Evet. Evet.
Bu bağlamda Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nde çalışan biri olarak sizce sağlık sektöründe pazarlama kavramından biraz bahsetmek doğru mudur?
Şöyle, ilk girişe başladığınızda TTO'da işte yapılan işlemler, Teknokent'te kurulan şirketler ve ürüne dönüşebilen Ar-Ge çalışmalarından bahsettiğiniz giriş kısmında.
Burada yani pazarlama kavramını hani doğrudan burada bence bahsetmek gerekiyor. Çünkü sadece bir şirket kurmak, bir Ar-Ge çalışması yapmak ve bunu ürüne dönüştürmek tek başına yeterli değil. Bu ürünün gerçekten hani piyasanın ya da bir tüketicinin ihtiyacını karşılayacak şekilde bir tanıtımının yapılması veyahut da işte tüketiciye bunun doğru bir şekilde anlatılması da önemli. Böyle bir ihtiyacın var olduğu ve bu ihtiyacın nasıl karşılanabileceği ile ilgili.
Evet.
Bu anlamda bence kesinlikle pazarlama kavramı sağlık sektöründe önemli bir kavram. Tabii hala tam olarak pazarlama ve tüketici kavramları çok fazla kabul görmüş değil sağlık sektöründe. Bir hasta kavramı var. Ama siz de takdir edersiniz ki dünya çok ciddi anlamda farklı bir yöne evrilmeye başladı sağlık sektöründe. Sadece temel sağlık hizmetleri değil, özellikle sağlık hizmetleri de verilmeye başlandı.
Hı hı.
Mesela dikkatinizi çekmiş midir bilmiyorum. İşte farklı yani bir işte tıp eğitimini tamamlayan, diş eğitimini veyahut da işte hemşirelik gibi, ebelik gibi eğitimlerini tamamlayan öğrenciler artık farklı sertifikalar alıp farklı alanlara eğilmeye başladılar. İşte bir kulak burun boğaz uzmanı eğitimini tamamladıktan sonra özellikle estetik alana yönelmek için ekstra eğitimler alıyor ya da işte birliklere üye oluyor ve bu alanda ciddi anlamda bir tanıtım yaparak kendi verebileceği sağlık hizmetini ön plana çıkarmaya çalışıyor.
Evet.
Tabii bunların her biri pazarlamanın içerisinde yer alan bir kavram. Yani doğru bir pazarlama stratejisi oluşturursanız bunu ancak tüketiciye doğru bir şekilde iletebilirsiniz. Bu anlamda önemli.
Hı hı.
Bir de tabii hani pazarlama dediğimiz şey aslında tüketicinin ihtiyacının tespit edilip tüketicilerin beklentisini karşılamaya yönelik bazı stratejilerin geliştirilmesi kavramıdır. Burada sağlık sektöründe bizim hani tüketici dediğimiz hasta aslında sağlık alanında hasta pazarlama gözüyle tüketici dediğimiz hizmet alıcılarının ihtiyaçlarını doğru bir şekilde hani tespit edilip onlara yönelik stratejiler geliştirilmesi açısından pazarlama çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Tabii çok geç bu kavram entegre edildi sağlık sektörüne ama çok hızlı bir ivmeyle ciddi anlamda bir yer edinmeye başladı sağlık sektörünün içerisinde. Hani Türkiye'de de görüyoruz artık yani sadece temel sağlık hizmeti değil işte kozmetik alanında ya da işte estetik alanında çok ciddi anlamda sağlık hizmetleri var.
Hı hı.
Veyahut da sadece hani bir birey hasta olduktan sonra hastaneye gidip bir sağlık hizmeti almaktan ziyade artık hasta olmadan da acaba önleyici ne tarz işte sağlık hizmeti alırsam hastalığa gitmeden bunun önüne geçebilirim ya da önleyebilirim gibi hizmet arayışının içerisine girdi. Bu hani doğru bir pazarlama stratejisiyle tüketicilerdeki bu önleyici sağlık hizmetlerinin farkındalığının arttırılması bence genel anlamda hem ülke düzeyinde sağlık maliyetlerinin düşürülmesi açısından çok önemli. Hani bu konuda yaptığım araştırmalara baktığımda Önleyici sağlık hizmetleri için harcanan bütçe, bir birey hasta olduktan sonra ona harcanan bütçeye göre çok çok daha düşük, hani, harcanması gereken bütçe. O anlamda pazarlama kavramını bu alanda da kullanabiliriz belki. Yani tüketicinin ya da, işte, hastanın farkındalığının arttırılarak önleyici sağlık hizmetine yönlendirilmesi konusunda önemli bir kavram diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Peki hazır pazarlama ve dönüşümden bahsetmişken pazarlamada dijital dönüşümü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. Şimdi tabii, pandemide bunun etkisini çok daha net bir şekilde gördük. Artık ciddi anlamda bir dijital dönüşüm var. Bu tüm sektörlerde, sadece pazarlamada değil.
Hı hı.
Bizler yükseköğretim kurumu, bir eğitim kurumu olarak dijital altyapıya adapte olmak durumunda kaldık hızla. Sağlık sektörü keza öyle. Çok hızlı bir dönüşüm var. Ama tabii henüz altyapısı tam olarak dünya genelinde tam tamına oluşturulabilmiş şekilde değil. Daha ciddi anlamda gelişmelere ihtiyaç var. Çünkü mesela Sağlık Bakanlığı'nın işte, dijital hastane ya da dijital sağlık hizmeti gibi bir politikası var ve bunu yürütmeye çalışıyor. Ama tabii bunu yapabilmesi çok kısa sürede çok mümkün değil. Yani 81 ilde yüzlerce hastaneye bu altyapıyı kurmaya çalışmak hem ciddi anlamda bir maliyet hem de bir zaman gerekiyor. İşte personelin bu konuda eğitilmesi gerekiyor, altyapısının oluşturulması gerekiyor. Ama hızlı bir dönüşüm var. Yani hızla bir adaptasyon çalışması var. Giderek de önem kazanacak diye düşünüyorum.
Peki güncel konulardan biraz da lokasyon bazlı pazarlamaya geçecek olursak, bugünlerde çok yaygın olarak kullanılan bir kavram var.
Hı hı.
Destinasyon pazarlaması.
Evet.
Sağlık alanında da destinasyon pazarlamasından söz etmek mümkün müdür?
Şöyle, şimdi destinasyon pazarlaması turizmde çok yaygın olarak kullanılan bir şey. Artık biliyorsunuz özellikle sosyal medyanın yaygın olarak kullanılmasından bu yana destinasyon pazarlaması çok ciddi anlamda önem kazandı. Yani destinasyon pazarlaması dediğimiz kavram, tüketicinin gitmek istediği, ziyaret etmek istediği yer anlamına geliyor. Sosyal medyadaki işte paylaşımlar, reklamlar, tanıtımlar da bu destinasyon pazarlamasına olan yönelimi çok ciddi anlamda tetikledi diyebilirim.
Hı hı.
Sağlık sektöründe de benzer bir eğilim var aslında. Yani her ne kadar sağlıkta hani destinasyon pazarlaması aktif bir şekilde kullanılmasa da kavram olarak ama mesela işte saç ekimi deyince aklımıza İstanbul geliyor. İşte ne bileyim termal turizm deyince aklımıza işte Afyon, Kütahya yöresi geliyor. Aslında resmi olmayan bir şekilde böyle bir yapılanma oluşmuş gibi.
Tabii bu sağlık alanında destinasyon pazarlamasının kurulabilmesi için özellikle dijital anlamda çok ciddi bir böyle çalışmanın yapılması lazım. Hani az önce dedik ki işte dijital dönüşüm kavramı önemli midir sağlık sektöründe? Çok ciddi anlamda bir veri üretimi var dijital ortamda. Bu veri üretiminin kullanılarak hastaların ya da tüketicilerin nasıl bir beklenti içerisinde girdiğini ya da nasıl bir şey istediğini iyi analiz etmek gerekiyor. Mesela Polaris Araştırma Şirketi'nin bir şeyi var, bir bölümlendirmesi, segmentasyonu var.
Hı hı.
İşte diyor ki tedavi türlerini mesela işte ortopedik tedavi, kardiyovasküler tedavi, nörolojik tedavi, kozmetik ve diğer diye farklı gruplara ayırmış. Diş ve diğer diye farklı gruplara ayırmış. Mesela diyor ki ortopedik tedavi konusunda en çok talep gören tüketicilerin, özellikle hastaların daha doğrusu, karıştırıyorum sürekli pazarlama gözüyle söylediğim için, daha çok Kuzey Amerika, yani Amerika, Kanada gibi ülkelere gittiğini ve orada tedavi almak istediğini, bu ülkelerin bu anlamda ön plana çıktığını söylüyor.
Hı hı.
İşte mesela kardiyovasküler tedavi konusunda Avrupa'nın işte Almanya, İngiltere, Fransa, İtalya, İspanya, Belçika gibi ülkelerin daha fazla ön plana çıktığını ve hasta tarafından daha fazla tercih edildiğini söylüyor. Bizim de ülke olarak benzer bir çalışma yapmamız gerekiyor. Yani bu dijital dönüşüm bu anlamda bence ciddi bir katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Tabii bunun altyapısının da işte iyi kurulması gerekiyor. Yani evet, çok fazla işte veri kaydımız var, çok fazla hasta kaydımız var. Dijital anlamda altyapımız var ama anlamlı veriye dönüşebilecek bir altyapımız yok. Bu sadece bizim ülkemize özgü bir şey değil, dünyada böyle. Hatta IDC diye bir araştırma şirketi var, çok büyük bir şirket.
Evet.
O şirketin raporuna göre şu an dünyada yaklaşık 175 zettabaytlık bir veri var. Çok büyük bir veri, çok ciddi oranda bir veri ve bu verinin sadece %30-35 civarı hani anlamlı veriye dönüşebilecek şekilde kullanılabilecek düzeyde. Dünya bunun sadece %10'unu şu an analiz edebiliyor. Öyle bir altyapısı var ve biz bunun sadece %5'ini hani karar verme süreçlerinde kullanabiliyoruz. Yani evet, dijital dönüşüm önemli fakat bunun altyapısının hani bu pazarlama stratejilerinin oluşturulmasına uygun bir şekilde yapılandırılması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu entegrasyon, yani farklı alanların işte pazarlamaydı, dijital dönüşümdü, işte sağlık sektörünün farklı alanların entegrasyonu bence destinasyon pazarlamasında önemli bir fark yaratacaktır diye düşünüyorum.
Peki tekrar destinasyon pazarlamasına dönmüşken termal sağlık turizmi bir anlamda destinasyon pazarlamasının bir parçası olarak düşünebiliriz, değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Peki bu noktada Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak bizler neler yapıyoruz?
Yani Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak biz termal sağlık turizmini çok önemsiyoruz. Çünkü hem bölge olarak altyapımız buna müsait, hem üniversite olarak altyapımız buna müsait.
Yani özellikle fizik tedavi ve rehabilitasyon konusunda iddialı, hani iddialıyız diyebilirim yani hem altyapımız hem sahip olduğumuz personel bakımından.
Hı hı. Evet.
Kütahya zaten bunu gerçekleştirmek için uygun bir altyapıya sahip. İşte termal suları olsun farklı bölgelerde birçok ilçelerinde çok farklı yapıya sahip, kimyasal yapıya sahip termal sular var.
Evet.
Bunlar bizim için avantaj. Yani bu konuda ciddi anlamda bir atılım yapılmaya çalışılıyor. Hatta iki tane de bir fizibilite araştırması yapıldı bölgeyle ilgili.
Hı hı.
Tabii Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin şu an iki ayrı çabası var. Bir tanesi hani yeni kurulan bir üniversite olduğu için ve çok hızlı bir ivmeyle büyümeye çalıştığı için enerjisinin bir tarafı kısmını oraya kullanıyor. Bir kısmını da termal sağlık turizmine yönlendirmeye çalışıyor. Ama hani hızla bir ivme alacağını düşünüyorum. Mesela ağız diş sağlığı merkezimiz var. Ağız diş sağlığı merkezi özellikle bu termal sağlık turizmine destek sağlayacak şekilde bir yapılanma içerisine girmeye başladı. Sağlık turizmi konusunda
Akreditasyon da aldı galiba.
Evet, akreditasyon şöyle SKS değerlendirmesinden belli bir puanın üzerinde aldı. 91 puan aldı yanlış hatırlamıyorsam. O ilk koşuldu zaten, onu sağladı.
Hı hı.
Şimdi bu tek başına termal sağlık turizmine tabii ki katkı sağlamaz ama bu artık uluslararası anlamda sağlık hizmeti vermeye yönelik açılım için bir ilk adımdı, önemli bir adımdı. Benzer çalışmalar, yani benzer şekilde işte fizik tedavi ve rehabilitasyon ya da diğer sağlık alanları ile ilgili çalışmalar da yapılmaya çalışılıyor. Tabii bu bir süreç, zamana ihtiyaç var. Altyapının buna göre oluşturulması, buna göre personel sayısının arttırılmasına ihtiyaç var. Ama kısa zamanda bu konuda bir fark yaratılacağını düşünüyorum.
Evet. Biraz da öngörülerinizi almak isterim. Sağlık ve teknoloji alanında sizce gelecekte bizi nasıl bir dünya bekliyor? Özellikle hangi teknolojilerin daha ön planda olacağını düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Görüşlerinizi merak ediyorum bu konuda.
Yani tabii şimdi sağlık, yani gördüğüm kadarıyla ya da işte araştırdığım kadarıyla diyeyim. Sağlık alanında hani hem personel hem de fiziki alan sıkıntısından dolayı dünya şuna evrilmeye çalışıyor. Yani uzaktan verilebilecek sağlık hizmetinin bazı teknolojik araçlarla uzaktan verilerek o hastane ortamındaki yığılmaların engellenmesine yönelik bazı çalışmalar yapılıyor. Son dönemlerde işte online doktorla işte randevulaşarak görüşme hizmetleri, işte uzaktan beslenme hizmetleri, uzaktan işte ileri düzeyde olmayan tabii ki belli aşamalardan geçmiş hastalarla ilgili işte psikolojik danışmanlık destekleri gibi birçok yeni uygulamalar olmaya başladı. Pandemi döneminde bu daha çok fazla artmaya başladı. Yani daha çok yaygın görmeye başladık. İşte Online fizik tedavi rehabilitasyon hizmeti verilmeye başlandı. Bunun dışında bir de özellikle hani biz ülke olarak biz de yaşlanmaya başlayan bir popülasyonuz ve artık bireyselliğe doğru evrilen bir popülasyonuz. Hani geçmiş yıllarda işte birkaç nesil bir arada yaşardı biliyorsunuz büyük annelerimizle, büyük babalarımızla.
Evet.
Ama artık Türkiye'de de bu yapı değişmeye başladı. Hem yaşlanan bir nüfusuz, doğum oranı azaldı, yaşlı popülasyon oranı arttı, hem de bireysel anlamda yaşamaya başladık.
Hı hı.
Bu da haliyle evde kişinin kendi kendini kontrol edebileceği sağlıkla ilgili veyahut da ani durumlarda müdahale edebilecek teknolojik altyapıya ciddi bir ihtiyaç duyulmasına neden oldu. O yüzden bu tarafa doğru da bir eğilim var.
Hı hı.
Yani işte akıllı bilekler var, kullanılabilen ya da işte danışmanlık yapan otomasyon sistemleri gelişmeye başladı.
Hı hı.
Bu bana kalırsa çok daha fazla artacak. Yani mümkün mertebe doktora gitmeden yapay zeka aracılığıyla oluşturulan otomasyon sistemleri üzerinden sağlık hizmeti almaya yönelik bir evrilme söz konusu gördüğüm kadarıyla. Daha da artacak diye düşünüyorum bütün dünya genelinde. Çünkü fiziksel ortamda artık bu sağlık ihtiyacını karşılamak çok hem zor hem maliyetli. Ve bütün dünya bunu tabii ki düşünmek durumunda, yani bu sağlık yükünü. O anlamda bu özellikle evde bakım hizmetlerine yönelik otomasyon sistemlerinin ve akıllı cihazların çok daha fazla artacağını düşünüyorum. Yani sağlığın oraya doğru yöneleceğini düşünüyorum.
Evet. Peki, çok teşekkürler bu güzel öngörüleriniz için. Şimdi son olarak öğrenci ve akademisyenlerimize bir genelde toparlama da yapacak olursak bir mesaj vermek adına bir takım hani bilimsel problemler ya da zorluklara çözüm olma adına özgün fikirlerini projeye dönüştürebilmeleri için, kariyer hedeflerine ulaşabilmeleri için ne tür tavsiyelerde bulunursunuz?
Teşekkür ederim. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şöyle, şimdi sağlık alanında yeni çalışmaya başlayan biri olarak, bir pazarlama hocası olarak şunu söyleyebilirim. Bizim disiplinler arası genel olarak tüm disiplinler için söylüyorum. Disiplinler olarak çalışma altyapımız zayıf. Farklı disiplinlerden farklı kişilerin bir araya gelerek bence bütün tecrübelerini ve bilgilerini aktararak bir proje oluşturması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hepimiz, hani siz kendi alanınızla ilgili olan kısmı iyi bilirsiniz, ben kendi alanımla ilgili kısmı iyi bilirim. Ama ikimiz bir araya gelip ortak bir ürüne dönüştürdüğümüzde çok daha güçlü ve gelişmiş bir şey ortaya çıkartabiliriz. Sağlığın da böyle bir disiplinler arası çalışmaya ihtiyacı var. Yani proje tabanlı çalışmalara baktığımızda hep tek disiplinli bir çalışma söz konusu ama bence işte bir mühendisin, bir sağlıkçının, bir ne bileyim pazarlama uzmanının, yeri geliyor bir eğitimcinin, farklı sektörlerden kişilerin bir araya gelerek çalışması bence çok önemli. Hem vizyonun gelişmesi açısından hem de yeni ürünlerin ve fikirlerin ortaya çıkarılması açısından. Onun dışında proje temelli çalışma kesinlikle ve kesinlikle kişinin gelişimi için çok önemli. Yani çok Çok fazla şey öğrenebiliyorsunuz. Proje hazırlarken, o esnada birilerinden yardım alırken çok farklı şeyler öğrenebiliyor, çok farklı bakış açılarıyla bakabiliyorsunuz olaylara. Benim öğrencilere tavsiyem özellikle sağlık alanında şu an hem Türkiye'de hem dünyada sağlık ciddi anlamda ön planda, sağlık ve bilişim öncelikler arasında. Birçok destek veren kuruluş var. Hem ulusal hem uluslararası düzeyde işte Avrupa Birliği projeleri var, işte TÜBİTAK projeleri var. KOSGEB'in mesela Ar-Ge destekleri projesi var. Bu tarz alanlara ve proje desteklerine bence öğrenciyken yönlenmeleri önemli gelişim açısından. Çünkü biz belli bir süreden sonra bu işin içerisine girmeye başladık ama bu tabii ki bir öğrenme süreci gerektirdiği için bazı şeylere geç kalabiliyorsunuz. Ne kadar erken girerseniz bu sürecin içerisine o kadar gelişirsiniz ve bilgiyle birlikte bunu harmanlayarak çok daha iyi şeyler, daha kısa sürede daha iyi şeyler yapabilirsiniz diye düşünüyorum. O anlamda yani hem akademik personelin hem öğrencilerin özellikle bu tarz desteklere bence farklı disiplinlerle birlikte eğilmesi çok ciddi anlamda bir vizyon kazandıracaktır diye düşünüyorum.
Evet. Peki çok teşekkürler bu aydınlatıcı paylaşım ve aktarımlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Doktor Öğretim Üyesi Bahar Çelik hocamız bugün misafirimizdi. Bir kapanış mesajı olarak da Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisimizde Ar-Ge ve inovasyona dayalı araştırma projelerinin ticarileşmesi, lisanslanması, üniversite sanayi işbirliğinin sağlanması ve girişimcilik konularında akademisyenlerimiz, öğrencilerimiz ve girişimcilerle birlikte işbirliği yapıyor. Dinamik ve alanda uzman ekibimizle destek oluyoruz. Siz de fikirlerinizi projeye dönüştürmek, projelerinizi ise hayata geçirmek için ofisimizle iletişime geçebilirsiniz. Web adresimiz tto.ksbu.edu.tr. Çok teşekkürler. İyi günler.